Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. 25 Ağustos 2022 günlerden Perşembe. Arkadaşlar kendi evimizin bir tadilatını yaptık. Şöyle kombimizin yerini ayarladık. Kombinin altına ileride fayansı falan bitince bir petek takacağız. O yüzden aşağıda bıraktık gazları. Eski doğalgaz boruları vardı. Şöyle burada fayanslar vardı. Onu kırdık. Yerdeki tüm parkeleri söktük. Evin kalorifer borularını PPRC boruyla tekrardan sıfırdan çektik arkadaşlar. Bir tane peteğimiz orada var. Bir tane peteğimiz burada var. Burası Ankara Balkiraz Mahallesi arkadaşlar. Şöyle tüm borularımızı gömdük arkadaşlar. Bir peteğimiz de burada var. Burasının tadilatı bitince şurada bacayı kırdık. Kendimize ait olan bacamızı kırdık. Arkadaşlar dediğim gibi komple alçı çekilecek. Badana, boya, yeniden sıfır parke, fayans, duşakabin falan işlemler var. Komple dekorasyon işlemi arkadaşlar. Kapılar boyanacak, değişecek. Ankara'da bu tarz işlerinizde arkadaşlar kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Bugün bayağı bir yorulduk arkadaşlar. Hiltiyle toz, toprak. Şöyle peteklerimiz balkonda. Şöyle arkadaşlar. Burada da bir peteğimiz vardı. Ek olarak, yedek olarak bir petek daha ileride ne olur ne olmaz diye. Peteğimiz de burada. Şurası da banyomuz arkadaşlar. Komple fayans falan yapılacak. Su tesisatlarını şöyle duşun eski duş sökülecek buradan. Şuraya koyduk. Şöyle lavabonun yeri. Aşağıda da havlu panımızın yerini koyduk. Dediğim gibi Ankara'da tesisat proje işlerinde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Buranın fayansları yapılacak. Şöyle eski kombimizin markası. Bunun bakımlarını yapıp tekrar takacağız arkadaşlar. Ariston kombimiz var. Tekrardan onu takacağız. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Komple su tesisatını yeniledik buranın. Dediğim gibi kalorifer tesisatını yeniledik. İyi günler diliyorum.